Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C S S hover olayından bahsedeceğiz. Hover olayı dediğimiz olay arkadaşlar, imlecimiz ile mouse'umuz ile ee, hover olayını gerçekleştir gerçekleştirmek istediğimiz etiketin üstüne geldiğimizde e, hover olayında yazdığımız kodların gerçekleşmesi. Yani ne diyoruz? Anlamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, bir linke mesela arka plan rengi kırmızı dediniz. Hover olayında dediniz ki arka plan rengi mavi olsun. Biz mouse'umuz ile imlecimiz ile üstüne geldiğimizde arka plan rengi mavi olur. Geriye çektiğimizde normal eski arka plan rengi kırmızıya geri döner. Hemen ünlem tab diyelim. Pratikte gösterelim şimdi. Mesela bir link açtık. Dedik ki şurası link bir. Şimdi stil etiketimizi açtık. Dedik ki A etiketimize ee, şöyle bir, bir çıktığımıza bakalım. Gördüğümüz gibi. Dedik ki background color'ı, arka plan rengi kırmızı olsun. Şöyle gördüğümüz gibi buna bir padding değeri verelim. Biraz daha büyüsün. Daha iyi anlamamız için. Şu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar, biz bunun mouse ile üstüne bu şekilde geldiğimizde burada arka plan rengi mavi olsun. Yani hover olayı dediğimiz şey mouse ile üstüne geldiğimizde meydana gelen değişiklikler. Hemen A etiketimizi açtık. Hover dedik. Yani hover olayı gerçekleştiğinde ne olsun? Background color blue olsun. Arka plan rengi mavi olsun. Bakın üstüne geldik. Arka plan rengi mavi oldu. Gördüğümüz gibi şu şekilde bakın. Bu arada biz mesela direkt hemen direkt mavi oluyor. Biz bir der, bir sonraki dersimizde, transition dersimizde geçiş efektinde e, kaç saniye sonra üzerine geldiğimizde gerçekleşir, kaç saniyede gerçekleşir. Bunları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Hover olayı dediğim gibi şu şekilde e, üstüne geldiğinde meydana gelen değişiklik. Kullanımı ise şu şekilde. A, e, hangi etikete etki edecek? A etiketine. Kullanılacak etiket iki nokta üst üste hover yazıyoruz. Yani hover olayı. Süslü parantezimizi açıyoruz ve üstüne geldiğinde değişilmesi, değişmesini istediğimiz özellikleri buraya ekliyoruz. Mesela üstüne geldiğimizde yazısı beyaz olsun. Color white. Şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi arka plan rengi mavi, yazının rengi beyaz oldu. Şu şekilde.
Mesela e, font size'ını büyütelim. Üstüne geldiğinde yirmi beş piksel olsun. Bakın, yazının font size'ı büyüdü şu şekilde. Veya bir border ekleyebiliriz. Border e, beş piksel solid ne olsun? Hangi renk olsun? Gri renk olsun. Şu şekilde bakın, üstüne geldiğimizde gri renk oldu. Kenarlıkları gri renk, kenarlık eklendi. Bu şekilde bir kullanım var. Ee, biz bunu e, transition dersinde de işleyeceğiz. Orada e, daha güzel, hani şu hemen anında değil de bir saniye içinde gerçekleşecek ve bu daha göze hoş gelecek arkadaşlar. Mesela buna ek olarak neler ekleyebiliriz? Ee, yazının rengi, font size'ı, kenarlık ekleyebiliriz. Arka plan rengini değiştirebiliriz. Biz bunu e, buton yapımında bayağı bir kullanacağız hover olayını. Bu şekilde özellikler ekleyebiliriz. Onun dışında size kalmış, daha farklı özellikler ekleyebilirsiniz. Mesela burada text decoration'la none dersiniz. İlk başta kaldırırsınız. Ardından hover olayında text decoration'ını e, kendiniz gene aynı şekilde mesela underline olsun istiyorsunuz. Şu şekilde, yani eski haline çevirebiliriz üstüne geldiğinde. Normalde altı çizgili geliyordu. Ama mesela altı çizgisini yok ettik. Text decoration'dan dedik. Ardından hover olayında text decoration'da underline, altına çizgi çizmesini istedik. Bakın, şu şekilde geri getirebiliriz. Yani arkadaşlar, hover dediğimiz olay mouse'umuz ile imlecimiz ile e, hangi etikete uygulayacaksak o etiketin üstüne geldiğimizde meydana gelen değişikliklerdir. Meydana gelen olaylardır. Yani kullanımı da şu şekilde dedik. Hangi etiketi kullanıyoruz biz burada? A etiketini. İki nokta üste koyuyoruz. Hover diyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Ve buranın içine neyin değişmesini istiyorsak, mouse ile imleç ile üstüne geldiğinde neyin değişmesini istiyoruz? Arka plan rengi mi? Yazının rengi mi? Yazının büyüklüğü mü? Kenarlık mı eklemek istiyoruz? Ne eklemek istiyorsak arkadaşlar, buradan ekleyip mouse'la üstüne geldiğimizde bunların değiştiğini, eklendiğini göreceksiniz.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, kullanımı da bu şekilde. Kısaca da bir örnek verdik. Biz e, C S S'te e, örnekler diye bir playlist var. C S S örnekleri. Burada mesela buton yaptım ben. Burada hover olayını kullandım. Eğer pratik yapmak isterseniz e, o videomu izleyerek pratik yapabilirsiniz. Zaten navbar yapımı, kart yapımı e, vesaire vesaire, gölgelendirme gibi diğer dersleri de işleyeceğiz. Onları da C S S örnekler playlistine ekleyeceğim ben arkadaşlar. Burada gördüğümüz hover olayının, transition olaylarını orada navbar yaparken, menü yaparken, kart yaparken e, dersleri izleyerek tekrar etmiş olursunuz. Çok yakında sizlerle olacak C S S örneklerde. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, Instagram kanalımız, e, Instagram sayfamızda açıklamaya bırakacağım. Oradan notları, yazılıma dair notlar, e, derslerin notlarını bulabilirsiniz. E, İngilizce kelimeler paylaşıyorum. Onları ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.